Oldu. Sina! Ah Sina.
Olacak iş değil. Olacak iş değil Sina bu. Bu evin hali ne böyle oğlum?
Evi mahvettiği yetmedi, biz de mahvetti baba. Baksana şu halime.
Sana yüz verdikçe astarını istiyorsun oğlum. Normal bir çocuk ol evladım. Normal bir çocuk ol. Neden bize bunu yapıyorsun evladım?
İki farklı sıvının tepkimesini görmek istedim baba.
Oğlum, çalışacağım diye oda istedin yaptık. Neden bu çalışmaları gidip odanda yapmadın?
Tepkimenin sonucunun böyle olacağını hesaplamıştım. Odamda patlamasını göze alamazdım.
Ne? Sina.
Kitaplarım zeval görsün istemedim.
Kitabını düşünene kadar bizi düşünseydin ya. Ya bir yerimi kırsaydım? Sen mi taşıyacaktın beni sırtında?
Oğlum, bile bile yaptın demek ki ha? Sen neden yaşıtların gibi davranmıyorsun ha? Sen neden gidip diğer çocuklar gibi gidip oyun oynamıyorsun?
Sina, yaşıtların gibi ol. Yaşıtların ne yapıyorsa onu yap. Normal bir çocuk ol evladım. Yalvarırım sana. Normal bir çocuk ol. Ah, ah Sina, ah Sina.